Herkese merhaba. Allah'ın ve Resulünün selam ve bereketi üzerinize olsun sevgili dostlarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Bugün pazar, Ankara yanıyor. kırk bir derece hissedilen sıcaklık. Tatil yöresinden en sıcak olduğu gün bugünmüş Ankara'nın. Ben de zaten <laughs> pazar günü video çekeceğim için evden de dışarıya çıkmadım. Zaten ev adamıyım. Yani seviyorum evde olmayı, kitap okumayı, tefekkür etmeyi, Allah'ı anmayı, zikretmeyi çok seviyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ne diyor Kur'an'da Allah? Ancak kalpler Allah'ı anarak huzur bulur. Bugün tasavvuf üzerine bir güzel bir enfes bir kitap önermeden ve bir konuya değinmeden önce yine e, gündemi meşgul eden ve şu an bence e, ailelerin de e, bazılarının endişe duyduğu, bazılarının aman canım ne olacak dediği, e, hükümetin çok fazla üzerinde durduğu bir gündemi sizlerin burada istifadenize sunmak istiyorum. Bu tamamen benim görüşüm. Katılırsınız, katılmazsınız. O yüzden de eğer katılıyorsanız sevdiğinizle, eşinize, dostunuza paylaşırsınız. Katılmazsanız da altına da yorum yapın ki bunu bir sonraki videolarda ele alalım. Nedir konu? Netflix. Bu arada Netflix üyesi değilim, abonesi de değilim. Netflix'te de hiçbir dizi, sinema, filmi izlemiyorum. Daha doğrusu televizyon izlemiyorum. Baba Yadigarı bir on bir on iki yıllık bir daha önceki çalıştığım şirkette bir ödül almıştım. Bir proje yapmıştım. O projenin üzerine şirketim sağ olsun bana teveccüh edip on iki yıl evvel bir plazma hediye etmişti. Hala onu kullanıyorum. Fazla da izlemeyince çabuk bozulmuyor. Bozulmayınca da hala izliyorum. Herhangi bir futbol aboneliğim yok. Fenerbahçeliyim ama maçları da öyle amşam izlemiyorum. E, diyeceksiniz ki ya sen nasıl bir adamsın, sapsaman bir hayat yaşıyorsun. Hayırdır falan diyeceksiniz ama hayır, hayır. Televizyon izleyerek bu kısacık ömrümüzü gereksiz ve boş işlerle uğraşarak gerçekten hayal ettiğimiz hayata ulaşamayacağımız gibi zihnimizi gereksiz şeylere doldurarak böyle herkesin yönlendirdiği, sevk ettiği, her yere çağırdığında gidebilecek böyle yaşayan zombilere dönüşeceğimiz endişesi duyduğum için inanılmaz bir şekilde televizyondan uzak duruyorum. Dünya belgeselleri, hayvanlar alemi, B B C Earth'te dünyayı dolaşan adam falan, böyle mistik olayları falan izlemeye çalışıyorum. Ama Netflix'le ilgili söylemek istediğim birkaç şey var. Şimdi sevgili dostlarım, biliyorsunuz yabancı bir ülkeye ait, sanıyorum Amerika'ya ait bir paralı televizyon izleme platformu. Bu platform internet üzerinden hizmet veriyor ve insanlara ücretli, aynı Dijitürk gibi, işte Tivibu gibi, ek paketlerle veyahut da ödeme yaparak size televizyonlarda ya da RTÜK'ün yasasına, yasağına takılacak daha açık, daha marjinal dizileri, filmleri istifademize sunuyor. Takdir edersiniz ki ücretli olduğu için de isteyen abone olup bunu tabletine, telefonuna veyahut da televizyonundan ya da laptopundan izleyebiliyor. Benim gibi abone olmayanlar da izlemiyor. Şimdi özellikle Netflix'in Türkiye'de son zamanlarda gündeme gelmesinin temel nedeni bu geçtiğimiz Ramazan ayının, ayının birinci gününe L G B T'yi destekleyen bir diziyi e, yayına koymasıydı. Bu büyük tesadüf mü? Tabii ki değil. Çünkü zaten e, savaşlar artık ülkelerin birbirine topla tüfekle yaptığı bir savaş değil. Ahlaki çökertme savaşları, biyolojik silahlar, Covid, bunun gibi farklı unsurlarla ülkeleri ekonomik anlamda dize getirmeye ve toplumu ayrıştırmaya, parçalamaya çok güzel zeminler hazırlayan bir takım uygulamalar bunlar. Şimdi Netflix'i özellikle son dönemlerde hükümetimiz bir takım uyarılarla işte bu dizileri koyma, bunlara engel ol, yapma diye uyarıyor. Biz Müslüman bir ülkeyiz, bunlar izlenmesi ahlaken iyi değildir diyor. Fakat dikkat ederseniz de ısrarla Netflix bir ücretli platform olduğunu ve bu platforma istinaden e, isteyenin izleyip istemeyenin izlemeyeceği hür bir iradenin ortaya koyulması gerektiğini savunuyor. Bana göre Netflix doğru söylüyor. Çünkü neden? Siz ücretli abone olur ya da olmazsınız. İzler ya da izlemezsiniz. Ama burada aslında seslenmek istediğim siz değerli kardeşlerim, aile sahipleri, anne ve babalar. Eğer bu platformlara çocuklarınızın böyle kendi aralarında dörtlü beşli aile paketleriyle aylık on liraya getirip bu hizmetten inanılmaz istifade ediyorlar. Öncelikle <coughs> çok pardon, bunu bilin. Yani o aylık otuz liraysa üçer dörtlerlik paketler yapıyorlar ve çok uygun fiyatlarla bunu izliyorlar ve arkadaşlarıyla bu hizmeti paylaşıyorlar. Bu ne demek mi? Bu şu demek arkadaşlar. Böyle şeylerin izlenmesiyle evet toplumun ahlaki bir şekilde deforme edilmesini sağlıyorlar. Amaçları da bu zaten. İçinde faydalı filmler ve da güzel belgesellerin olmasının yanı sıra aynı zamanda çaktırmadan da bu dizilerle bizleri e, bozmaya çalışıyorlar. Peki ne yapacağız? Hükümetin e, Netflix'ten istediği şey ben Netflix'in yapacağını zannetmiyorum. Eğer ülkemiz Netflix'in yayını durdurursa da bu dünyada bir ilk olacak. Çünkü geçtiğimiz günlerde Suudi Arabistan açıklama yaptı. Yani iyi yani e, şu bizim Netflix'te bir sıkıntımız yok. Gayet güzel hizmetler <laughs> veriyor dedi Suudi Arabistan. Yani altını çiziyorum. O yüzden hani dünyada bu konuda eğer devletimiz bir, bir mücadele veriyorsa Netflix konusunda yalnız. Yani Suudi Arabistan referans gösterirse, çünkü orası şeriatla yönetiliyor sözüm ona. O zaman da diyecekler ki kardeşim siz daha modern bir ülkesiniz. Neden buna karşı çıkıyorsunuz?
İşte maalesef e, bizlere, aile büyüklerine, anne babalara çok iş düşüyor. İzlemezlerse, abone olmazlarsa Netflix'te zaten tasını tarağını toplar, defolur gider. Gitmezse de bu kadar çok da fazla abone kazanırsa da haliyle ticari e, çabasını göstermeye devam edecek. Peki bunu söyledikten sonra şimdi de konumuza girelim. Öncelikle size bir kitap önermek istiyorum sevgili dostlarım. Bu kitabı ben bitirmek üzereyim ama neden bitirmedim? Çünkü parça parça bir öğüt kitabı olduğu için, her sayfası bir öğüt olduğu için bitirmeden de sizlere paylaşabileceğimi düşünüyorum. Pendname. Bu bir e, öğüt kitabıdır. E, Allah dostu Mevlana'nın da hocası olan ve Esrarname eserini Mevlana'ya hediye eden Feriduddin Attar'dır. Allah dostu güzel insan. Gerçekten Müslüman alemine bıraktığı güzel bir tasavvuf klasiğidir. E, Müslüman olan olmayan, güzel ahlakı benimseyen herkesin okuyabileceği ve tavsiye edebileceğiniz bir kitap. Yani bugün içinizde e, arkadaşlarınızdan ateist, deist, ne bileyim yani e, Hristiyan olan, Yahudi olan arkadaşlarınız olabilir ya da İslam'a henüz daha ısınmak üzere olan olabilir. İşte bu kitabı okuduğunuzda aslında İslami prensiplerin birinci sırasında olanın güzel ahlak olduğunu, yani Muhammed ahlakı, yani peygamber ahlakı olduğunu anlayacağız. Buradan size bir sayfayı sadece seçtim. İzniniz olursa bunu kısadan böyle okumak istiyorum. Ahmak insanların nitelikleri diyor. Sayfa kırk ikide yirminci öğüt. Ahmak insan kimdir arkadaşlar? Ahmak insan aklını kullanamayan insandır. Gerçekten bunu Hazreti İsa'nın da çok değindiği bir konudur. Kur'an'da zaten defalarca aklınızı kullanmayacak mısınız? Ne zaman akledeceksiniz der Allah. Aklınızı kullanmıyorsanız, aklınızı başkasına kiraya veriyorsanız zaten siz ahmak bir insansınız. Bu net. Peki ahmak insanların e, açıklamasını, yani tasvirini yaptıktan sonra peki diyor ki Feriduddin Attar, hangi nitelikler ahmak insana işaret eder? Okuyorum, çok tanıdık gelecek. Etrafımızda böyle çok insan var. Maalesef üzülüyorum. Birincisi, kendi hatalarını görmemek. Ne kadar acı değil mi? Kendi hatalarını göremeyen, yapıcı eleştiriyi kabul etmeyen, her yapıcı eleştiriyi bel altından çakıyorsunuz, beni anlamıyorsunuz deyip sürekli defans geliştiren insanlar ahmak insanlardır diyor Feriduddin Attar. Ya ikinci madde, başkasının kusurlarını dikkatle araştırmak.
Son zamanlarda ne kadar arttı bu, değil mi? Özellikle sosyal mecralarda, Twitter'da herkes birbirine saldırıyor. Ama herkes. Hiç kimse kimseyi tanımadan, anlamadan paylaştığı bir cümle veyahut da bir şeyden dolayı herkes birbirine saldırıyor. Diyor ki Feridüddin Attar, bir insan kendi kusurunu anlamak yerine hep karşısındakinin hatasını ve kusurunu dikkatle araştırıyor, bir de bunu ifşa ediyorsa bu insan ahmak bir insandır. Üçüncü madde, kalbinde cimrilik tohumunu yeşertmek. Allah'ın kesinlikle sevmediği bir kul. Rabbim sadaka vermeyen, infak yapmayan, zekat vermeyen, kestiği kurbanın etini fakire fukaraya paylaştırmayan, paylaşmayan insanlara Rabbim savaş açtığını Kur'an'da defaten birçok ayetinde bizlere söylüyor, emrediyor ki kurban konusu da yaklaşıyor. Onunla ilgili de çok güzel bir video çekeceğim. Şimdiden bunu da duyurmuş olayım. Son madde, cömertliği başkalarından beklemek. Hep böyle aciz, böyle kendini kötü gösterip, hep böyle ağlayıp sızlayıp, e, bir de cömert olmayıp bir de cömertliği başkalarından bekleyen. Yok canım. Yani böyle bir insan modelini çok biliyoruz ama yani ne demek bu ya? İnsan elindekini ihtiyaç sahiplere paylaşmıyorsa, hayır hasenat ve yardım yapmıyorsa nasıl başkalarından cömertlik bekleyebilir ki? Allah bir kere okula yardım etmez ki sevgili kardeşlerim. O yüzden bu konuda çok önemli. İşte bu yüzden de son olarak göstereyim. Pendname kitabını ki Ramazan'da biliyorsunuz Feridüddin Attar'ın bir kitabı da e, dizi olarak çekildi. Mantuket Tayr, yani kuşların e, dili, kuşların yolculuğu anlamına geliyor. O kitabı da okudum. Hatta daha önceki videolarda tavsiye etmiştim. Onu da okumanızı çok tavsiye ediyorum. Feridüddin Attar gerçekten Attar soyadını da biliyorsunuz şeyden almıştır. E, eczacılık yapmaktan, atalarından gelen bir meslek olduğu için kendisine Attar denmiştir. Feridüddin Attar demin de söyledim ki Esrarname'yi Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi'ye hediye edip sende büyük bir istikbal var, sen ileride büyük bir İslam alimi olacaksın diyerek daha çocuk yaştayken Mevlana'yı keşfetmiş, babasına bu konuda bir takım telkinlerde bulunup Mevlana'ya tek nüsha olan Esrarname'yi hediye etmiştir, vakfetmiştir. Gerçekten müthiş bir şey. Bu kitapta çok ince, seyahatlerinizde, yolculuklarda, tatildeyken şu an tasavvuf üzerine bu konulara meraklı olan insanların mutlaka okumasını istiyorum. Son olarak da madem tasavvuf dedik, e bugün tasavvufun en önemli timsali kimdir? Allah dostu Mevlana değil mi? Mevlana'nın da Mesnevi dördüncü cildinin bin dört yüz yirmi altıncı bendinde bizlere şöyle söylemiş. Şu baştan hayretle aklın gittin mi, başındaki her saç bir baş, bir akıl kesilir. Tekrar okuyorum. Şu baştan, şu baştan hayretle aklın gitti mi, başındaki her saç bir baş, bir akıl kesilir. Anladım, anlatayım mı? Tasavvuf yolculuğunda insanlar marifet alemi, hayret alemi ve hakikat alemi olarak üç kademeli bir yolculuk yaşarlar. Bizler marifet alemine talibiz. Bakın daha hala e, nefiste, nefsi emmaredeyiz. Yani hayvani nefisteyiz. Üzülerek söylüyorum böyle. Mevlana diyor ki bir insanın dünyada zaruri ihtiyaçlarını karşılamadaki ihtiyacı olan o basit aklı, zihni gittiği zaman, yani akılla çıkılır sonra akıldan çıkılır diyor ya Tapduk Emre. İnsanın bütün bedenini, her şeyini ruhu ele geçirir. Ruhu ele geçirdiği zaman ne olur? Artık bedeni, hayvani bir duygudan insani, Allah'ın rızasını kazanan ruhani bir varlığa dönüşür. O zaman diyor saçın, başın, her şeyin Allah olur. Yani artık seni gören Allah'ı görür. Çünkü Hallacı Mansur'un dediği gibi enel hak devreye girer. Sen zihni bir varlık olarak o şu kadarcık aklınla millete ukalalık yapıp atıp tutuyor, egoist davranıyorsun ya. Gerçek insan o değil diyor Mevlana. O zaman diyor vücudunun her bir zerresi artık Allah'ı andığı için, her hücren Allah dediği için otomatik olarak sen artık o baştan gittin mi artık akıl gider ve gönül devreye girer. Gönül de her şeyle Allah'a hizmet eder ve bu hizmeti de herkes görür. Çünkü Allah seni sevgisiyle çepeçevre kuşatır ve bunu da herkes fark eder, biliyor musunuz? Mevlana dediği gibi biz fani gözlerin gördüğü surete değil, biz suretin arkasındaki manaya talibiz diyor. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik sevgili dostlarım. Müptedi Mustafa YouTube kanalına eğer e, beğeniyor, seviyorsanız, ilk defa önünüze düştüysem abone olun, bildirimleri açın. Sevdiklerinize, eşinize, dostunuza paylaşın. Dua edin, dua bekleriz. Biz de dua ederiz inşallah. Hani Hazreti Ali'nin dediği gibi en cömert kul başkasına dua edebilendir diyor. Kendinize çok iyi bakın. Emanetleri kaybolmayan sizleri Allah'a emanet ediyorum. Salı günkü videomda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.